Kıymetli arkadaşlar, herkese merhabalar. Obamat Matematik kanalından selamlar. Arkadaşlar, bir TYT bir AYT hap soru serimizde bugün TYT bölümünde bir adet bölünebilme, AYT bölümünde de bir adet dizilerle alakalı sorular çözeceğiz. Hemen başlıyorum. Bak şimdi olaya, çok dikkat. Hocam 7 ile tam bölünür. Ya böyle soru çıkar mı? Ya arkadaşlar burada sadece hani öğrenin, şunu öğrenin. 7 ile bölünebilme kuralını tatlı bir şekilde hemen size izah etmek adına böyle bir soru ne yaptık? Yazmış olduk. Bir saniye arkadaşlar, şunu hemen. Evet. 7 ile bölünebilme kuralını hemen ne yaptık arkadaşım? Güzelce anlatacağım. Dikkatli bir şekilde dinliyorsun. Bak şimdi 100 ne bu? 1356, tamam mı? Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey ne biliyor musun? Sondaki sayıyı 5 ile çarpacaksın. Ne yapıyor bu sondaki sayının 5 ile çarpımı? 30 yapıyor değil mi? Başta ne var? 135 var. 135'e 30'u ekliyorsun bak. Dikkat. Ekliyorum. Ne oldu öğretmenim? Bakıyorum hemen. 165. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Bir daha sondaki sayıyı ne yapıyorsun? 5 ile çarpıyorsun. Ne yapar? 25. Önündeki o 16'ya o 25'i ekliyorsun. Ne yaptı arkadaşım? 41 mi yaptı? 41 7'nin katı mı? Hayır. O zaman bu sayı 7'ye tam bölünmez. Mesele anlaşıldı mı acaba? Bak bir daha yapalım. Şurada bir daha yapalım. Öğretmenim sondaki sayıyı 5 ile çarpıyoruz. Sondaki sayıyı 5 ile çarpıyoruz. 35. Baştaki şu 1, 2, 3, 2'ye 35'i ekleyelim bakalım. Ne olacak? Arkadaşlar 7, 3, 3, 6, 1, 2, 6, 7 değil mi? Devam ediyoruz. Sakince. Sondaki sayıyı yine 5 ile çarpıyoruz. 126'ya bu sefer 35 ekliyoruz. Bakın ne geliyor arkadaşlar? 6, 5, 11 elde var 1. 3, 2 daha 5, 6, 161 geliyor. Yine aynı şeyi yapıyoruz. 5 çarptık şurayı. Bak 16'ya ne ekliyoruz? 5 ekliyoruz. Ne geliyor? 21. 21 7'nin katı mı? Katı. O zaman bu sayı 7'ye tam bölünür diyoruz. Mesele anlaşıldı mı? Bak bunların hepsini çözmeyeyim. E şıkkını çözeyim. İyi bak. Yine sondaki sayıyı 5 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Baştaki 1, 9, 8, 5'e ne ekliyoruz? 5 ekliyoruz. Ne oluyor? 1, 9, 9, 0 oluyor. 1990. Sonra yine sondaki sayıyı 5 ile çarpıyoruz. Ne oluyor? 199'a ne ekliyoruz? 5 kere 0, 0 ekliyoruz ve 199 elde ediyoruz. Devam ediyoruz. Sondaki sayıya ne yapıyoruz? Bakın 5 ile çarpıyoruz. 45. 19'a 45 ekliyoruz. Ne geliyor arkadaşlar? Bakın 9, 5 daha 14, elde 1, 4, bir daha 5, bir de elde 64. 64 7'nin katı mı? No. O zaman bu sayı 7'ye tam bölünür mü? Bölünmez diyoruz. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Olay bu. Devam ettim. Hadi bakalım. Bir de AYT'de dizilerle alakalı sorumuz var. Onu da hemen çözelim. Bakın arkadaşlar, dizilerde ilk başta temel bilmemiz gereken mesele şu. AN ifadesinde şurada bulunan n var ya, bu sayma sayısıdır arkadaşım. Buradaki ne? Sayma sayısıdır. Yani sen hiç ne gördün mü? A0 gördün mü? A üzeri A eksi 1 gördün mü? A eksi 2 gördün mü? Sormayacak. Sana A1'i soracak, A2'yi soracak, A3'ü soracak, AN'i soracak. Buradaki A'nın altında bulunan o ifadeler sayma sayısıdır. Öncelikle bunu bilelim. Dizisinin kaç terimi ondan büyüktür diyor. Ya bu ifadenin ondan büyük olduğu durumu bize soruyor aslında. Bakın arkadaşlar, burada ne yapabilirim? 5n artı 100 bölü 3n eksi 2. Mesela şu 10'u aldım, karşıya şutladım. Şöyle çözebiliriz arkadaşım. Şimdi olaya gel. Şu arkadaşı bakın 5n artı 100. Burada nasıl yapacağım hocam? Bununla bunu çarpacağım. Buradan da bunu çıkartacağım. Yani dikkatli bir şekilde yap. Eksi 10 var. Eksi kafanı karıştırmasın. 5n artı 100'ü yazıyorsun. 3n ile eksi 10'u çarp. Eksi ne yapar? 30n. Eksi 2 ile eksi 10'u çarp artı 20 yapacaktır. Aşağıda da ne var? 3n eksi 2 var. Bu ifade sıfırdan ne olacakmış arkadaşım? Büyük olacakmış. Bak şimdi 5n eksi 30n ne yapacak? Eksi 25n artı 100 artı 20 daha ne yapacak? 120 yapacak. Böldüm 3n eksi 2. Neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Bak şimdi burada sorunun başında söylediğim n ifadesi sayma sayısı mıydı? Şimdi ben burada n'ye 1 versem 3'ten 2 çıktı, 1 geldi. Bak pozitif bir sayı geldi. 2 versem pozitif geldi. 3 versem pozitif. Ya bu alt taraf hep pozitif, hep pozitif. Ve bu ifade komple pozitifse, sıfırdan büyükse o zaman üst tarafında pozitif olması lazım, değil mi? Üst tarafta pozitif olmalı mı? Yani şu mu yani? Eksi 25n artı 120 sıfırdan büyük olmalı mı? Evet. Eksi 25n'yi salla karşıya, 25n yapsın, 120 de burada kalsın. Her iki tarafı 25'e bölelim bakın gençler. N'miz ne olacaktır? N'miz otomatikman 120 bölü 25'ten ne olacaktır? Küçük olacaktır. Hadi gel birazcık sadeleştireyim. 5'e böldüm 5. Bakın 5'e böldüm ne yapıyor? 24. 24 bölü 5'ten küçük olacaktır. Hadi gel bunu ondalığa çevirelim. Ne yapacaktır o zaman? Olay 48 bölü 10 yapacaktır. Yani bizim neyimiz arkadaşlar 4,8'den küçük ifadeler olacaktır. Yani burada neyimiz sayma sayısıysa 4,8'den küçük sayma sayıları nelerdir arkadaşlar? 4'tür, 3'tür, 2'dir ve 1'dir diyeceğiz. Ve 4 adet terimde 10'dan büyük bulmuş olacağız. Cevabımızda ne gelecek? A seçeneği gelecektir diyoruz.
1 TYT 1 AYT hap soru serimizde bugün bölünebilme dizilerle alakalı sorumuzu çözdük. Arkadaşlar Yanıt Yayınları'nın bakın TYT ders bitirme kampında her gün soru çözüyoruz. Minimum 10 tane, 11, 12'şer tane ne yapıyoruz? Sorular çözüyoruz. O kitabı bitireceğiz arkadaşlar. Ve çok yakın zamanda da 3, 4, 5 yayınlarından arkadaşlar yine her konuyla alakalı 10'ar tane sorular çözeceğim. Onları paylaşacağım. Çalışmalara devam ediyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.